Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün TEKNİK ANALİZ Eğitim 3 videomuzu çekeceğiz. Bugünkü eğitimin konusu hareketli ortalamalar olacak. Çok fazla çeşidi vardır. Bunlardan birkaç tanesini herkesin kullandığı hareketli ortalamalara değineceğim. Hemen grafiğimizi açalım. Ben size önce tanımından gidip kısaca size anlatacağım. Hareketli ortalamalar nedir? Hareketli ortalama ilgili ürünün belli zaman aralığındaki fiyat değişimlerinin ortalamasını ifade eder. Hareketli ortalamalar eğilimin genel yönünü gösterir. Çok fazla çeşidi vardır. Bakın arkadaşlar, burada hareketli ortalamaların anlatacağım çeşitleri var. 3 tane var. Bunların formülleri falan var. Bak burada görüyorsunuz, tanımları burada. Buradaki formülleri var. Bu hesaplamaları ben size anlatırsam biraz kafanız karışır. Anlayabileceğiniz kadar basit hale getireceğim. Çünkü hareketli ortalamalar gerçekten zordur. İlk dinlediğinizde biraz anlamayabilirsiniz. Gözünüz korkmasın. Tekrar tekrar videoyu izleyin. Siz kullanmaya başladığınızda emin olun size de ilerleyen zamanlarda çok basit gelecek. Zaten anlayacağınız kadar çok kolay bir şeye indirgeyeceğim. Şunları unutmayalım. Biz hani indikatörleri buradan çıkartıyorduk ya. Şu hareketli ortalamaları size anlatırken bunları durdurup açıklamalarını bir okuyun. Şurada gördüğünüz parantez içinde yazanlar da kısaltılmış hali. Yani şuraya bunları yazıp oradan çıkartabilirsiniz hareketli ortalamaları. Bunları bilin. Yani burada hareketli ortalamanın SMA'yı buradan bulabilirsiniz. Ya da MA diye yazsak da çıkabilir. Yani büyük harflerle MA yazın. Bakın şuradan hareketli ortalama diye çıkar. Görüyor musunuz? Bunlara siz kendiniz tek tek bakarsınız. Ama şunu söyleyeyim. Ben üstel hareketli ortalama ve basit hareketli ortalamayı birbirine geçirip harmanlayarak kullanıyorum. Kullandığım indikatörü size birazdan göstereceğim. Ayarlamalarını da birlikte yapacağız. Siz de bunları öğreneceksiniz. Ben tamamen kullandığımın üzerinden size anlatacağım arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde artık siz de inşallah öğreneceksiniz. Şimdi ben bunları kaldırayım. Kafanız karışmasın. Çünkü ben ders esnasında bunlara değinerek size hemen anlatacağım. Hemen kullandığım indikatörü açalım. ENA Crypto Cross olarak geçer. Büyük harflerle yazıp ya da boşluk bırakın ya da küçük harflerle yazın. Bu çıkar. Hemen ben şuna tıklayayım arkadaşlar. Bakın tıkladım. Büyük bir şekilde karşınıza çıkacak. Öncekini kapatayım. Büyük böyle çizgiler halinde karşınıza çıkacak. Bunların ayarlamasını yapalım.
Çünkü çok büyük olduğunda fiyat bunlara değdiğinde biz bunları görmeyiz. Çünkü bunların her biri ilerleyen zamanda daha da değineceğim. Her biri destek ve direnç görevi görür. Kullandığım şeylere bahsedeceğim. Hemen bunun ayarlamasını yapalım. İnce çubuk haline getirelim şunları. Tek tek ince çubuk haline getiriyorum. Siz de görün. İnce çubuk haline. Evet. Getirdim. Şu golden cross'ları, silver cross'lara bu şekilleri kapatalım. Çünkü bunlar çok geç, geç tepki verdiği için işimize yaramıyor. Ben kullanmıyorum. Size de tavsiye etmiyorum. Bunları kapattım. Şimdi bakın inceldiler değil mi? Ben size bunların öneminden ve mantığından bahsedeceğim. Şimdi benim kullandığım basit hareketli ortalamanın içine bir tane üstel hareketli ortalama koyuyorum arkadaşlar. Bunların ayarlamasından önemine yavaş yavaş değinelim. Basit hareketli ortalamayı anlatayım ben size. Nasıl çalışıyor? Mantığını bilmeden kullanamazsınız çünkü. Bunun mantığı şu arkadaşlar. Şimdi şunların 21 günlük, 50 günlük, 144 günlük ve 200 günlük hareketlerinin ortalamasını alıp bize çizgi olarak gösteriyorlar. Değil mi? Şimdi bakalım. Bu MA ya da SMA yazması basit hareketli ortalama olduğunu gösterir. Bakın 3 tanesi basit hareketli ortalama. MA21, MA50, MA200. Bunların üçü basit hareketli ortalamadır. MA144 ise üstel hareketli ortalamadır arkadaşlar. Ben 3 tane basit hareketli ortalama, bir tane de üstel hareketli ortalamanın en önemlisi olan 144 günlüğü kullanıyorum. 4 tane kullanıyorum yani. Kimisi 9'a 21 kullanır. Kimisi 50, 100, 21 ve 200 günlük kullanır. Yani sıralamayı şu şekilde kullanabilirler. 21 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük basit hareketli ortalamayı bu şekilde kullanabilirler. Ben size bunların mantığını anlatayım. Basit hareketli ortalamayı genelde orta ve uzun vadeciler kullanır. Günlük kullananlar da genelde üstel hareketli ortalamalar kullanır. Bunların nedeni nedir? Bunlara değinelim. Şimdi bakın. Şu gördüğünüz yeşil neydi? Bak yeşil olan 21 günlüktü değil mi? Bunun mantığı şu. Basit hareketli ortalama şu gördüğünüz fiyatların günlük kapanışı. Bakın ben günlük zamanda açtıysam günlük bir günlükte açmışım. Şu gördüğünüz mumların her biri bir günlüğü ifade ediyor değil mi? Toplamda 21 günlük hareketli ortalamaya baktığımız için 21 tane mumun günlük kapanışını alıp topluyor ve 21'e bölüyor. Mantık bu. 21'e bölerken de bizim karşımıza bu şekilde çizgi halinde bir veri olarak ortaya önümüze koyuyor. Yani mantık aslında çok basit. Diğeri de aynı şekilde. Şu gördüğünüz bordo Bu da 50 günlük basit hareketli ortalama ya. Bu şekilde 50 tane mumun, geçmişteki 50 tane mumun günlük fiyat kapanışı. Bak bu mesela kaçta kapanmış? 10.433'te kapanmış. Diğeri kaçta kapanmış? 10.256'da kapanmış. Fiyatın kapanışı. Bak bu da kaçta kapanmış? İşte 9680'de kapanmış. Bu şekilde 50 tane mumun fiyatlarının toplamını 50'ye bölüyorsun. Bu 50 günlük hareketli ortalamada bu şekilde karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde 144 günlükte öyle, 200 günlükte bu şekilde. Fakat üstel hareketli ortalamanın bir farkı var. Üstel hareketli ortalamanın sadece farkı aynı şekilde mesela bakın ben 144 günlük hareketli ortalamayı açmışım ya. Neden günlük traderler şeyi daha çok kullanıyor? İşte onlar günlük traderler 9'a 21 genelde kullanır. 9, 21 günlük ve 50 günlük şeklinde bu üstel hareketli ortalamayı kullanırlar. Bunun nedeni ise arkadaşlar basit hareketli ortalama geçmişteki fiyatların diyelim 50 günlükse 50 günlüğün hepsinin en üst fiyatta kapattığı günlük en üst fiyatta kapattığı fiyatların toplamını 50'ye bölüyor iken üstel hareketli ortalama ise daha çok yakın zamanı önem veriyor. Yani şöyle söyleyeyim, nasıl yakın zamanı önem veriyor? Diyelim ki biz 21 günlük üstel hareketli ortalamayı açtık ya, o 21 günlük hareketli ortalamanın hepsinin en üstteki fiyatını alıyor ama daha çok yüzdelik olarak fiyatın sonlardaki oluşmuş fiyatlarına daha çok değer veriyor. Yani şöyle söyleyeyim, buradaki fiyat üstel hareketli ortalamada %10 etkiliyor ise buradaki fiyat üstel hareketli ortalamada yani sonlardaki mumlar %20 etkiliyordur. Öyle söyleyeyim. Yani daha kısa mantığını söylersem size. Yani üstel hareketli ortalama daha da yakın zaman dilimini dikkate alır. Ama basit hareketli ortalama ne yapıyordu? Geçmişten 200 günlük hareketin yüzdelik dilimi hepsine eşitti. Yani bu da %10 etkilidir. Bu da %10 etkilidir. Bu da %10 etkilidir. Bu da %10 etkilidir. Ama üstel hareketli ortalamada buradaki yani geçmişteki şu hareketli ortalama %10 etkiliyor ise en baştaki hareketli ortalama %20 etkiliyordur. Mantık bu. Sadece bunu söyleyeyim. Hani tam yüzdelik dilimi bu günlüğe göre geriye vurduğunda biraz değişir. Mantığı anlayın diye ben size bu şekilde anlatıyorum. Yani benim kullandığım ise şu Günlük traderler üstel hareketli ortalamayı kullanırken ben üstel hareketli ortalamadan sadece 144 günlük olanını aldım. Çünkü ben orta ve uzun vadeciyim arkadaşlar. Bizim kullandığımız strateji de farklıdır. Ben günlük traderlik yaptım zamanında. Ama genelde 3 ay, 4 ay güzel kazanıyorsun. Şöyle söyleyeyim, çok da iyi kazanabilirim ama ömür törpüsü çok fazla zaman alıyor. Sonra bir bakıyorsun bir anda stratejiyi değiştiriyorlar tahta yapıcıları. Bir bakıyorsun 3 ayda 4 ayda aldığını bir anda geri veriyorsun. Ama orta ve uzun vadede kullandığında fırsat kollayıp diplerden alırsan arkadaşlar kazanma ihtimalin çok daha yüksek oluyor. Yıllardır bu işi yapıyorum. Ben en çok yararını bu şekilde gördüm. Size de tavsiye ederim ama bu size kalmış bir şey. İlerleyen zamanda siz kendi stratejinizi kendiniz oluşturacaksınız arkadaşlar. Bu da size bir tavsiye niyetinde olsun. Tamamen sizin iyi niyetinize istinaden bunları anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim dersimize. Şunu bilin arkadaşlar. Bakın şu hareketli ortalamaların çalışma mantığı şudur. Peki biz bunları nasıl kullanacağız? Bunlara değinelim. Bunların önem sırası vardır. Nedir bu? Gün ne kadar çoksa o kadar önemli. Yani şunu açtığımızda bakın en çok 200 günlük değil mi? En önemlisi 200 günlüktür arkadaşlar. Daha sonraki 144 günlük. Daha sonrası 50, daha sonrası 21 günlük. Genelde basit hareketli ortalamaları kullanan bile şu şekilde kullanır. 50, 100 ve 200 günlük bu şekilde kullanır. Ama benim taktiğim budur arkadaşlar. Ben bunları kullanıyorum. Şimdi hepsinde de işe yarar. Yani %90 hisselerde, kriptolarda, aklına gelebilecek hangi enstrüman olursa olsun grafik çizmeyi bildiğinizde şunları çıkartın, mükemmel çalışır. Yalnız şöyle bir fark var. Kimi enstrümanda hareketli ortalama çok çalışır, kimi enstrümanda az çalışır. Hiçbir indikatör tek başına geçerli değildir arkadaşlar. Çünkü biz diğer indikatörlerden de, hacimden de, RSI'dan da, Fibo'lardan da hepsinden faydalanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Zaten ben daha önceki eğitimlerde RSI'dan bahsettim. Bir de püf noktalarla ilgili bir videom var. Onları da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya devam edeceğim. Eğitim videolarımda inşallah devam edecek. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şu gördüğünüz hareketli ortalamaların her biri, hani biz şu şekilde direnç çiziyoruz ya, direnç ya da destek çiziyoruz ya arkadaşlar, şu şekilde. Mesela diyelim ben şurada bir şey çizdim. Direnç oluşturdum. Şurada da destek oluşturdum. Hani kabataslak çiziyorum. Biraz mantığı anlayın diye. Şimdi biz buna ne diyorduk? Buralara çarptığında geldiğinde fiyat, biz diyoruz ki burası destek görevi görüyor. Burası direnç görevi görüyor değil mi? Şimdi ben bunları kaldırayım.
Hareketli ortalamaların hepsi hem direnç görevi hem de destek görevi görür arkadaşlar. Bunların mantığını bilin. Bakın. Hareketli ortalamaların her biri hem destek hem de direnç görevi görür. Yani şu 21 günlüğün altına indiğinde artık şu 21 günlük yeşil olan 21 günlük ya, şu ona direnç gösterecektir. Bakın. Bakın şurada dirençle karşılaşmış. Dirençle karşılaşmış. Dirençle karşılaşmış. Bakın dirençle karşılaşıyor. Aynı şekilde bu 50 günlükte de böyle, 144 günlükte de böyle, 200 günlükte de böyledir. Ama bunların en önemlileri hangisiydi? 144 ve 200 günlüktü. Yani 200 günlüğe geldiğinde muhtemelen burada destekle karşılaşması çok daha büyük olacak. Ben size hemen bunun şeyini göstereyim. Bakın. Bir de genel bir tabir var. Genel bir tabir var. Şunu bilin. 200 günlük hareketli ortalamanın üstü boğadır. Altı ise ayıdır. Boğa ve ayı nedir arkadaşlar? Boğa hırçın. Yani nedir? Fiyatların yükseleceğini bize öngörür. Ama aşağısı nedir? Ayı. Ayı kış uykusuna yattığını düşünün. Yani fiyatların cılız, hareketsiz ve düşüş yönlü olduğunu düşünebilirsiniz. O yüzden 200 günlük hareketli ortalama önemlidir arkadaşlar. 200 günlük hareketli ortalamanın üstü boğa, altı ayı olarak düşünebiliriz. Şimdi gelelim. Bakın. Şurada size muazzam çalışmayı göstereceğim. 200 günlük hareketli ortalamaya bakar mısınız? Her defasında orada dirençle karşılaşıyor. Bakın 200 günlük hareketli ortalama bak dirençle karşılaşmış. Dirençle. Bakın dirençle. Burada 144 günlükten dirençle karşılaşmış. Bakın buralarda 21 günlük ve 50 günlükler hep direnç oluşturmuş. Görüyor musunuz? Şuralarda bakın şuralarda hep dirençle karşılaşmış ve 200 günlüğü aştıktan sonraki fiyata bakar mısınız? Ne kadar yükselmiş. İşte ne diyorduk? Boğa. 200 günlüğü aştığında fiyat yükselmeye başlar ama bunun yükselip yükselmeyeceğini kesin olarak net asla bilemeyiz. Bunu unutmayın. Yani buraya bir çıkıp fake atıp tekrar aşağılara inebilir. Bunların hepsi ihtimaller üzerindedir. Bakın aynı burada yaptığı gibi. Şimdi burayı aşağı kırdı. Tekrar dirençle karşılaşıyor. Burada bir yukarı atıyor. Bakın fake attı, aşağı indi geri. Görüyor musunuz? Bak aynı şeyi burada da yapıyor. Bir yukarı çıkıyor, tekrar fake atıyor. Gördünüz mü? Bunların hepsi tamamen ihtimaller üzerinedir. Bunu unutmayın. Tamam mı? Biz bu genel geçer kurallarını biliyoruz şu an. Bakın aynı burada da 200 günün üzerine çıktığında ne yapıyor? Büyük bir yükseliş yapıyor. 200 günlük hareketin altına indiğinde ne yapıyor? Bakın bayağı bir süre boyunca bunun altında kalıyor. 200 günün altında kalıyor. Yani ne demek oluyor? Ne demek oluyor? En başta anlattığım şey 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne çıkarsa boğa, altına inerse neydi? Ayı. Bunları bilelim. Şimdi geçelim. Dersimize devam edelim. Bunların her biri destek direnç görevi görüyor ama bunların kolay birkaç yakaladığım ayrıntılar var. Onlardan size değinmek istiyorum. İlerleyen zamanda siz de kendinizi geliştirirseniz bunlarda kendinizde püf noktalar, ayrıntıları yakalarsınız. Bakın şuraya bakalım hemen.
Bunların birbirini aşağı kesmesi ve yukarı kesmesi de önem arz ediyor. Yani şöyle söyleyeyim. 21 günlük 50 günlüğü bu şekilde bakın aşağı kestiğinde fiyatın artık aşağı doğru düşeceğinin bir göstergesidir. Aynı zamanda 21 günlük 50 gün 244 günlüğü aşağı kesip bir de 200 günlüğü aşağı keserse bunun aşağı geleceğinin bir göstergesidir. Ama bakın şöyle söyleyeyim. Şurada fiyat birden aşağı kırmış ama bakın hareketli ortalama geç kalmış. Görüyorsunuz değil mi? Siz dersiniz ki ya bu indikatör indikatör bana geç haber veriyor. Ben ne zaman nereden anlayacağım bunun düşmeye devam ettiğini? Şunu bileceksiniz arkadaşlar. Fiyat genelde yükselmeye başladığında hep bakın 21 günün üstünde kalmaya devam eder. Bakın 21 günün üstünde kalmaya devam eder fiyat. Görüyor musunuz? Hep genelde bunun üstünde kalmaya devam eder. Bunun aslında bir altına bir inerse daha sonra 50 günlük vardır. Bakın 50 günlüğün de altına inerse artık korkabiliriz bu hareketten. Bu fiyattan artık korkabiliriz. Yani 21 günlüğü aşağı kırdı. 50 günlüğü de altına indiği zaman fiyat artık biz bu enstrümandan yavaş yavaş korkmaya başlayabiliriz. Ve 200 günlük 144 günlüğü de aşağı kırıp 200 günlüğü de aşağı kırarsa artık biz bu fiyattan korkarız. Peki neydi biz bunların yükselişinin ve düşüşünü nerede anlayacaktık? Biz diğer indikatörlerle bunları harmanlamamız lazım. Hacimlerle, RSI'larla. Biz RSI'da neye bakıyorduk? Şimdi sen bakıyorsun. Fiyat burada geldi, geldi, çıktı, çıktı, çıktı. Buralara geldi. Bakıyorsun ki RSI neydi? 70'in üstüne çıkmış. RSI 80'lerde, 90'larda artık senin bu fiyatı satman gerekiyor. Hemen bakalım. Bakalım RSI'yi açalım. RSI ile harmanlayalım değil mi? Bizim harmanlamamız gerekiyor. İndikatörlerin hepsini kullanmamız gerekiyor. Tek başına yararlı olmazlar. Şuraya bakalım. Bakın şuralarda fiyat artık 86'lara 90'lara gelmiş değil mi? Bizim artık buralarda demek ki bu enstrümandan çıkmamız gerekiyor. Bunlar ihtimaller üzerine kuruluyor. Neydi? Burada da aşağı indiğinde bakın şuralara gelirse ne diyorduk? 20 ve 30'lara gelirse ufak bir kar alabilirdik. Bak 20-30'larda buralardaymış. Buradan alsan şuralara kadar güzel bir kar etmiş olacaksın. Doğru değil mi? Arada bir de RSI'nin gazını alarak indirmeye devam ediyorlar. O yüzden biz ne yapıyorduk? Tek bir indikatöre bağlı kalmıyorduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Uzun süre düşen bir coin, burada size bir ayrıntıdan daha bahsetmek istiyorum. Şimdi fiyatın düşüşünü biz konuştuk ya. Neydi? Hareketli ortalama 21 günlük 50 günlük aşağı kestiğinde artık düşüşün gelme ihtimalini biz konuşuyorduk. RSI'de tabii kontrol ediyorduk. Bir de şuraya bakalım. Şuraya bakalım. Şimdi eğer ki burada aşağı düşen, uzun süre düşen bir enstrüman, bakın 200 günün altına indi. Burada aşağılarda uzun bir süre kaldı. 200 günün üstüne bir türlü çıkmadı. Burada düşmeye devam ediyor. Uzun süre düşen bir enstrüman, bakın burada bunu yapmış ama ihlaller var. Neyi ihlal etmiş? Eğer 21 günlük hareket 50 günlük hareketli ortalamayı yukarı kestiğinde bu artık bunun yükseleceğinin bir göstergesidir. Ben genelde çok düşmüş bir coinlerdeki yükselişi buradan da yakalayabiliyorum. Eğer güzel bir hacim geliyorsa, bak şurada görüyor musunuz? Hacimi de burada gösteriyor. Şuraya bakın. Bakın arkadaşlar, şurada hacim var. Bak görüyor musunuz? Şuralarda bu yeşiller alımın geldiğini gösteriyor. Şunları öğrenin. Bak yeşiller, kırmızılar satımdır, yeşiller alımdır. Bakın burada hacim güzel bir şekilde, ben hacime de ayrı bir derse değineceğim. Kısa bir video hazırlayacağım hacimle ilgili. Sadece burada gösteriyorum görün diye. Bakın burada hacim alım gelmiş. 21 günlük hareketli ortalama 50 günlüğü de yukarı kesmiş. Ne bekliyor artık? Hacim bekliyor. Güzel bir alım gelince ne olmuş? Bak aşmış. Güzel bir alım gelince fiyat aşmış. 21 günün üstünde devam ederek arada bir RSI'nin gazını alıyorlar. Bir aşağı salıp tekrar devam ettiriyorlar. Bakın görüyor musunuz? Yukarı çıkıp artık 80'lere 90'lara geldiğinde artık demek ki nedir? Bizim bu enstrümana elimizden geldiği kadar çıkarmamız gerekiyor demektir. Çünkü 70'in üstüneydi RSI'da inanılmaz yükselişler yapabilirim ama bir anda da çok büyük satışlar yiyebilirim. Bu RSI'nin mantığı buydu. Ben RSI'ya da bir önceki videomda değinmiştim. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yararlı olacağına eminim. Şimdi bu hareketli ortalamaların net rakamları tabii ki yakalamanızda yarar sağlar ama şunu unutmayın. Tek başına asla ve asla size alım ve satımı göstermez. Yalnız çok çok kullanışlı bir indikatördür. Bankalar, hatta bütün dünya bile şu gördüğünüz hareketli ortalamaları kullanır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çünkü genelde mükemmel çalışır. Bunları bilin. Elliott dalga sistemine göre hareket eder. Ben size Elliott dalga sistemini ilerleyen zamanda inşallah değinirim. Onları da anlatırım size. Kısaca bir anlatırım size. Çünkü Elliott dalga sisteminde 5 dalga halinde yükseliş var. Bunları da bildiğinizde siz artık bu indikatörleri çok rahat kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Benim hareketli ortalamalarla ilgili anlatacaklarım şu an için bu kadar. Aklıma gelenler bunlar. Şu an doğaçlama anlatıyorum çünkü. Eğer olur da eksik kalan yanlar olursa ben size ilerleyen zamanlarda bununla ilgili iki olarak, hareketli ortalamaları iki olarak değinirim tekrarda. Bunu da bilin. Arkadaşlar benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eğer videolarımı yararlı buluyor iseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videolarıma da yorum yapar iseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.